Oğlumla ben vardı götür.
Tamam, göçeceğiz göçeceğiz.
Ya ben oğlumla ben var. Ya ben zaten benim bir planım vardı. Bunu aldıktan sonra Cenab-ı Allah vardı alsın. Vallahi vurdururum bana. Aynı ben vallahi razıyım bak. Oğlumla ben de gideyim ya. Ne olur. Vallahi birim bıçağı kakırsın hafifçi ya. Vallahi bak hiç durma, vallahi ben de gideyim oğlumla daha şöyle. Ya ben de gideyim.
Tamam tamam.
Ya ben de gideyim.
Tamam, göçeceğiz sana.
Ya yavrumla ben de gideyim buraya ya. Ya bu olur da otururuz ya.
Tamam, otur hadi.
Oğlumla biz... Ne? Kim yollayacak ya? Ya kim yollar ya? Kimse kimseyi yollamaz ya. Ha, kimse kimseyi yollamaz. Anca evladı yollar paraya. Vay mezarlıktan yollayacak benim oğlum paraya. Bırakın ya. Yapmam bunu ya. Babın atmam ya. Babın atmam Allah'ını seversen. Babın atmam ya. Yeter ya. Kaç saattir çok bunaldım. Yapmam bunaltmam bana ya. Yeter. Yeter Allah'ını severseniz. Bana atmam bana ya.
Bir kuruyu vermedin benim yavruma.
Tamam bir evladım.
Bir kuruyu vermedin.
Var var.
Benim yavruma.
Kerem alam. Tamam tamam.
Yavruma.
Tamam.
Hayır anne. Oğul kimsenin hatırını kırıverin demez oğul. Oğul kimsenin hatırını kırıverin demez oğul. Oğul. Oğul tatlı kuzum oğul. Oğul. Oğul nasıl dayanacaksın yavrum oğul. Oğul nasıl dayanın yavrum oğul. Oğul.
Kablolara dokunma paşam. Kablolara dokunma. Uzat, uzat paşam.
Oğlum bayrakları gördüm. Oğul televizyonda gördüm. Oğul bana ne anlattı bayraklar. Oğlum şehit babaları nasıl ağladı? Oğlum şehit babaları.